Merhaba değerli ebeveynler. Bugün sizlerle çocuklarımızın yaratıcılığını nasıl destekleyebileceğimiz hakkında konuşacağız. Çocuklar doğuştan meraklı ve yaratıcıdır. Peki bu potansiyeli nasıl en iyi şekilde geliştirebiliriz? Öncelikle onlara özgür bir oyun alanı sunmalıyız. Çocuğunuzun odasında bir sanat köşesi oluşturabilir, boyalar, kağıtlar ve çeşitli malzemelerle hayal güçlerini destekleyebilirsiniz. Sorular sormalarını teşvik edin ve fikirlerini yargılamadan dinleyin. "Bu resimde ne anlatmak istedin?" gibi açık uçlu sorular çocuğunuzun düşünme becerilerini geliştirir. Doğada vakit geçirmek, müzik dinlemek ve dans etmek de yaratıcılığı besleyen harika aktivitelerdir. Unutmayın, her çocuk benzersizdir ve kendi hızında gelişir. Önemli olan onları desteklemek ve güvenli bir ortam sağlamaktır. Bu içeriği faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.